Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizin için manyak bir video çektim. Şahsen ben böyle düşünüyorum. Ve bu videom Türkçe olacak çünkü bir yandan siz Türk takipçilerim çok sordunuz Türkçe video yapar mısınız diye ya da videolar altına Türkçe altyazı girer misin diye ve maalesef ki onu daha pek iyi yapamıyorum. Bu yüzden Türkçe video çekmeye karar verdim. Eğer beğenirseniz like atmayı ve yorumlarda yazmayı unutmayın. Eğer böyle bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız da yorumlarda yazın lütfen. Nasıl bir video çektim? İnternet sitesi var. Orada videolar arkalı her türlü insanlar, her milletten insanlarla görüşebiliyorsun ve onların çoğu bende Türk çıktı. Ve onlardan ilk önce troll, tam anlamıyla troll bu yaptığım video. Çünkü ilk önce Türkçe anlamıyormuş gibi yaptım. Ondan sonra da Türkçe konuşmaya devam ettim. İnsanlar bir anda şok oldu ve en önemlisi ki şuna değinmek istiyorum ki öyle iyi bir pozitif bir halksınız ki o yüzden samimiyetiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü bazıları gerçekten beni Türk sandılar. Bazıları diyor ki benden iyice Türkçe konuşuyorsun ya da bazıları diyor çok iyi düşünüyorsun, gel buraya. Öyle bir milletsiniz ki çok sevdim gerçekten. Öyleyse lafı çok uzatmayacağım. Hemen videoya geçelim. Sonrasında yorumlarınızı bekliyorum. Eğer yine de isterseniz böyle bu seriyi devamını çıkartabiliriz. 2, 3, 4 falan diye. Ya da başka nasıl bir video istiyorsanız onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Ve son olarak da abone olarak kanalıma destek olun lütfen. Hadi o zaman başlıyoruz. Hey boy. Bakın şimdi şuraya dikkat, bir sonraki videoya dikkat edin. İki tane Rus kız ve onlar karşı taraftaki yanındakine söylüyor. Ben selam verdikten sonra yanındakine söylüyor. Söyle ki ben konuşamıyorum de. Ve bu ilk olarak bana kulakla işitiliyor. Bunun haricinde de ben o sizde nasıl oluyor? Jest dilini anlıyorum Ruslarınkini. Eğer isterseniz kanalımda da birçoğu dersler var jest diliyle ilgili. Ve ben jest dilini işaret dili. İşaret dilinde ben de anlıyorum dediğim zaman <laughs> bir anda o kız konuşmaya başladı. Lütfen buraya dikkatli dikkatli izleyin. Здрасте.
Привет.
Как дела?
Она немая.
Ablo. Puy blessed. Hi, how are you? Where are you from? Wait, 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 wait. Let's go.
ديلولا هذه هي.
Hello, yeah. Rusty. Hi.
Hello. Hi.
Where are you from?
Wow. <laughs> Turkey, Turkey.
Ben Türkçe biraz.
Güzel. Yes. You speak English?
You know? Oh, really, really. I know Russian. Do you speak Russian?
Yes. No.
Speak please for Turkish.
Anlamadım.
Türkçe konuşmak. You.
Evet, Türk.
How old are you?
Fantekstani.
What? Context.
<laughs> İngilizce no.
<laughs>
<laughs>
Yaş kaç? Yaşamak yıl.
18.
Sen 18.
18.
Hı hı.
Yani 18 İngilizce kaç? 10 30.
Sen Türk. <laughs>
<laughs>
60, 70, 80.
80.
Yes. You are 80?
Sen kaç?
I am 3.
Kaç?
3, 3, 3. 3.
30
3, 3.
years.
3 yaş.
3.
You 18, ben 3.
21 yani
Ne?
T-
A few moments later.
bilmiyorum.
Türkçe bildiğine emin misin?
<laughs> Evet, Türkçe biliyorum ya, ben Türk'üm.
Niye yalan söylüyorsun 18 yaşımda diye?
18 yaşındayım. Sen Türk müsün?
Yok.
Türkçeyi konuşuyorsun sen ya.
Yani Türkçe konuşmam Türk olduğum anlamına gelmez ki.
Sen Türksün.
Neremden belli Türk olduğum?
İyi, çok iyi. Benden güzel Türkçe konuşuyorsun sen.
<laughs>
<laughs>
Yok yok, Türk değilim.
Vallahi benden güzel Türkçe konuşuyorsun ya.
Sağ ol.
يسقسي عليك الخير وما تبعش كباري.
Hi.
Hi, how are you?
Where are you from?
I'm from Tunisia.
Fine. What?
From Tunisia.
Tunisia?
Yes? Tunis.
I don't know.
Tunis in Africa.
Ah,
I speak Arabic.
Africa.
Yes, I speak Arabic. I am Muslim.
I am Muslim. I'm Muslim.
Alhamdulillah.
Yes.
My language. I love you.
Uh-huh.
My language. أحبك.
Ohabuke.
أحبك. Yes.
Wait.
Écrire, écrire. <laughs>
Ohabuke.
Yes. I love you. أحبك.
Ohabuke. No smoking. Don't smoking.
I am train fitness. But now no train more because Corona, les salles de sport fermées.
It's a dangerous.
Close les salles de sport. Look, look this.
Eyvah.
<laughs> Nice to meet you, my friend.
Good. Okay, good. Good days. Hi.
Hi,
Where are you from?
I'm from Turkey.
Turkey?
Yeah, you?
What?
Yes, Turkey.
Turkey. Ben biraz Türkçe.
Ah, you know.
Kız zilli. Ne yapıyorsun?
Türk müydün?
Yok.
Biraz biliyorum yani.
Nereden?
Hı?
Nereden biliyor?
Türk dizilerden, Türk dizi.
Gerçekten mi?
Hı hı. Televizyondan.
Öğrendin. Türk televizyonu mu izliyorsun? Türk kanalı.
Evet.
Niye?
Öyle çocukluktan çizgi film, dizi, mizi, Sihirli Annem, Selena, Acemi Cadı gitti gitti gitti.
Oha. Ailen?
Ne?
Ailen orada mı?
Evet. Yok. Türkiye'de mi?
Hı hı.
Yok.
İyi bakayım, tamam.
Tamam. Hoşça kal. Abi bir sonraki çocuğa inanılmaz çok sevdim. Bir o kadar samimi, bir o kadar ki mütevazi ki ne yaptığını bilmeyi. Türkçe anlıyorum dediğim halde İngilizce konuşmaya devam ediyor. Onu çok sevdim ben. <laughs> Lütfen izleyin. Hi.
Selamun aleyküm.
How are you?
I am fine my friend.
Where are you from?
I am from Turkey.
Turkey. Ben biraz Türkçe.
Oo, çok iyi o zaman. Benim İngilizce konuşmama <laughs> gerek kalmadı.
Sen konuş, ben anlıyorum.
Ha, o çok iyi ya o zaman. Vallahi iyi.
Bye.
Neler yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
I teaching.
Teaching?
Okumak.
Ha, anladım. Okuyorsun ha?
Aha. Read.
Ne okuyorsun? Ne okuyorsun?
Teacher.
Teacher?
Hı hı.
Öğretmenlik mi okuyorsun?
Yes.
Ha. Big teacher.
Do you speak in Russia?
Nasıl?
Rus, Rus. Dil.
My Russia negatif.
<laughs> I understand you. Neresindensin Türkiye'nin?
Ankara.
Hmm.
Biliyor musun? You know?
Biliyorum, biliyorum.
He. Desem Tunceli bilecek misin?
Tunceli'de duydum.
Aa, duyduysan iyi. Hiç Zaza diye bir şey duydun mu?
Zaza?
Zazaki.
Zazaki.
Zazaki, yes. Etnik kökeni. Etnik.
Şekerim mi o?
Etnik.
Şekerim mi?
Türk, Türk, Kürt, Russian, American, İngiltere'ın, Zaza.
Ha, sizin kökenlerden biri.
Aynen.
A few moments later.
Lan nasıl bildin lan? Aa, ne güzel de konuşuyor maşallah.
<laughs> Ne oldu?
Çok güzel konuştun ha.
Sağ ol.
Vallahi konuşmana bayıldım. Sana var ya, bak sana şöyle diyeyim. Sana şöyle 2 ayda böyle mükemmel Türkçe konuştursak var ya, hazır <laughs> da var. Evden böyle <laughs> 10 numara. Zaten az buçuk da anlıyorsun.
Zaten biliyorum ki.
E biliyorsan bana gerek kalmıyor o zaman. <laughs> Olmadığını falan.
Yani öyle.
Что говоришь?
Aha.
Anladım anladım.
Aha cıbıl cıbıl geziyor la, o ne öyle?
<laughs> Öğrenci evi, yurttayım.
He, Türkçe biliyor mu?
Biliyor biliyor.
Что?
Nasıl lan? Türk mü o?
Yok. Benziyor mu?
А, я тоже знаю турецкий. Молчит неправильно.
He. Bak niyet biliyorum. Dağ biliyorum. Davay davay diskotek. Daniva.
Zadani var.
Good car. Ladaniva good car. Russian car. You know?
Ha. Bana İngilizce konuşmana <laughs> gerek yok, anlıyorum dedim.
Ha, doğru. Ya, ne bileyim oğlum, alışmışız. Yabancı görünce. <laughs> İngilizce.
Ne oldu ya?
Nasıl ne oldu? Terledim ya.
Sesim geliyor mu? <laughs>
Geliyor geliyor. Ben şunu çıkaram. Lan dur kapatam. Ayıp olur şimdi. Dur. Destur ver. Ya yandım be ya. Bilgisayar.
Hello. Where are you from?
Where are you from?
Where are you from?
Where are you from?
Türk.
Türk.
You Türk.
You Türk.
Where are you from?
Friends.
What?
And friends and you?
French?
Yes.
Bonjour.
Salut. Bon ramadan à toi.
PUBG Mobile. Welcome to PUBG Mobile.
PUBG Mobile. Welcome to PUBG.
<laughs> Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, Valentine to see you. Ha. <laughs> Geride.
Здрасте. What?
Привет.
Как дела? Where are you from?
I don't know.
Türk.
Yeah, I don't know.
Ben biraz Türk. Anlamak.
Hmm. How are you?
Hey. How is the taxi?
Huh?
Where are you from?
I told you before. I don't know yet.
You are Turk? Turkish?
No, no. I live in Istanbul.
You are no Turkish language.
Yes.
Speak please.
English, French.
Türkçe biliyor mu? No. Okay, goodbye. Hey. Bye. Look, look.
Türk müsün lan sen? Oğlum Türksün lan sen. Türk müsün lan sen? O hareketler ne? El hareketi filan.
Yok yok. Ben anlamak Türkçe.
Ha. Göçmen?